Dış kısım sözleşmede yokmuş. O şekilde bir açıklama yapıyor bana beyefendi. Ayakkabılıktan böyle tozlar içeriye girmesin. Sağ olsun sığdıracak gibi tekrardan indirip tekrardan yükledi. Sonunda on sekiz metrekarelik evimizden taşınıyoruz. Odamız bu şekildeydi. Küçük bir odamız vardı. Böyle. Şu tuvalet kağıdını da koyacak yer bulamadığım için orada duruyor. Öyle gördüğünüz gibi gerçekten çok küçük değil mi? Yani ekstra yatak bile alamadık buraya. Çünkü ancak bu. Bu da böyle bir yatak. Katlanır yataklardan şöyle ince bir şey. Katlanma yerleri var. Şimdi bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Ben e, internetten vakumlu poşetlerden sipariş verdim. Yavaştan artık eşyaları toparlamam gerekiyor. Bugün pazartesi, biz cumartesi günü taşınacağız ama benim hiç eşyaları toplamaya vaktim yok. O yüzden yavaştan yavaştan böyle bir iki en azından kıyafetleri falan toparlayayım dedi. Zaten küçücük oda yani iki üç saatte bitecek bir şey. Ama en azından dedim ki şu kullanmadığımız kıyafetlerimizi falan hani vakumlu poşete koyayım. Vakumlayıp böyle dolabın içine o şekilde atayım. Ben poşet almıştım internetten. Vakumlu poşet. Onu nereye koydum acaba? Buldum. Dolabın içine koymuşum. Buraya birkaç günlük giyeceğimiz kıyafetlerimizi koydum. Benim çok kıyafete ihtiyacım yok. Eşim her gün işe gittiği için ona biraz daha fazla çıkarttım. Bana biraz az çıkarttım. Şu askılıklara bakar mısınız? Buradan bu kadar askılık çıktı. Yani bu askılıklar buraya zor sığıyor. Ben bunları kıyafetle nasıl sığdırmayı başardım bilmiyorum. Neyse, bugün az önce böyle üç paket yaptığımı bunları altına, alt tarafa üst üste koydum. Buradaki montlarımızı da kaldırdım. Bir tane benim günlük giydiğim e, uzun montumla. Bir de havalar bu aralar çok değişiyor. Bir sıcak oluyor, bir soğuk oluyor. O yüzden onları koydum. Böylelikle burayı da bitirmiş olduk. Gene tepiştire tepiştire buraya hepsini attım. Artık oraya yeni evimizde gene zaten hepsini yerleştirmek zorunda olduğum için çok şey yapmadım açıkçası. Çantalara koydum böyle hepsini.
Oh. Sonunda hazırlanabildim. Evet. Bugün dadadan taşınıyoruz. Evet. Sonunda. Sonunda taşınıyoruz. Taşınacağız, taşınacağız dedim. Sonunda taşınıyoruz. Şimdi yeni olan evimize gidiyorum. Çünkü oranın temizliği bitecek. Bir iki saate kadar falan bitecek oranın temizliği. O yüzden oraya gidip temizledikleri yerlere bir bakmam lazım. Nasıl olmuş, güzel olmuş mu diye. Çünkü temizlik parası çok alıyorlar. Yani aşırı derecede aldılar. Biz evi yaptırdığımız için normalde taşınmaya temizlik parası yani dört yüz bin won falan almaları gerekiyormuş diye biliyorum. üç yüz elli, hadi dört yüz bin won iyisi olursa. Bizden dokuz yüz ya da dokuz yüz elli bin won aldılar. Çünkü bu e, bizim benim eşim biraz çok araştırır böyle şeyleri. Araştırdığı yer YouTube'dan bulduğu böyle diplemesini, her yeri ıncığını gıncığını temizleyen bir şirketmiş. Normalde biz aslında direkt taşınma olarak, hani taşınma öncesi temizlik olarak anlaşmış olsaydık o zaman dört yüz elli bin wondu yanlış hatırlamıyorsam. Ama bizimkisi yani içi yapıldıktan sonra inşaat pisliği olarak geçtiğinden dolayı dokuz yüz elli bin won, sekiz yüz elliden son bir yüz daha arttırdılar galiba. dokuz yüz elli bin won'a o şekilde anlaştık biz. Şimdi ben gidip o eve bakmam gerekiyor. Yani o kadar para <laughs> veriyoruz artık, güzel bir şey olmuş olsun. Yani umarım güzel olmuştur, bilmiyorum. Gidip kontrol edeceğim. Buradan gitmem benim oraya iki saatimi alıyor. O yüzden şimdi hazırlandım, çıkacağım. Yeni mahallemize geldim. Uzun bir yolculuğun sonrasında. Aşırı derecede soğuk. Güneşin olduğuna bakmayın. Şu an burnum dondu resmen, dondu. Saat dörtte bitecekmiş temizlik. üçte eşiniz gelebilir demişler. O yüzden ben şimdi gideceğim. Bakacağım. Tabii onları size çekemeyeceğim ama sonra temizlik bittikten sonra, onlar çıktıktan sonra şöyle bir kısa ev turu yapmak istiyorum. Sizlerle beraber yeni evimizi gezelim bakalım. Ah, geldim. Asansörümüz de hala bu şekilde kaplı. Bizim yüzümüzden sanırım böyle kaplı. Buraya nereye yazmışlardı? Aa, kaldırmışlar. Burada böyle panoda şey yazıyordu. Tadilat vardır şu binada diye. Şu tarih arasında sürecek, ses olacak diyerekten. 신발 벗고 들어가야 되나요?
네, 안녕하세요. 아, 아직 신고 들어오세요.
아, 네.
여기는 다 된 거거든요.
아, 네네.
이거는 탈거가 돼서 이 바깥에도 다 닦았었어요. 얘랑 얘는.
네.
근데 이 바깥에는 이렇게 드는데 여기가 걸리더라고요, 턱이. 그래서 빠지지가 않아요.
음.
그래서 원래는 외창은 청소 범위가 아닌데 너무 더러우니까 그래도 해드리려고 다 빼려고 했는데 얘네가 안 빠지더라고요.
음. 네. 네. 근데 안 봐줘도 혹시 밖에서 이렇게 하셨나 오늘?
이렇게 하면은 여기밖에 안 닦이는 거죠.
어느, 그래도 어느 정도는 너무 지금 더러워가지고. <laughs>
원래는 이거는 범위에 들어가진 않아요.
Eve girdim, baktım. O arka camları nasıl öyle silemiyoruz diyorlar. Size de azıcık bir şey çekebildiğim yerleri çektim ama yani Kore'de böyle ikili cam şeklinde var. Öndeki cam çıkıyormuş, arkadaki bazıları çıkmıyormuş. O bazıları çıkmayanları güvenlik nedeniyle silemiyorlarmış. Ben de dedim ki yani nasıl olabilir ki böyle bir şey dedim. Arkası esas pis olan dedim. Hani bari elinizin yettiği yere kadar silin dedim. İşte o bizim sözleşmemize dahil değil falan diyor. Bilmiyorum yani bu nasıl olacak, şikayet mi ederiz, nasıl yaparız bilmiyorum. Şimdi daha henüz temizlik bitmediği için bekliyorum. En ufak bir yerde toz gördüğümde bakın burada da toz var diye söyledim adamlara artık. Yani onu silmezlerse ben bir daha silmek zorunda kalacağım. Hani zaten bütün temizlik şirketlerinde Kore'de şunu biliyorum. Camları çok pis bırakıyorlar diyerekten çok kişiden yorum olarak duymuştum. Eşikleri falan çok güzel silmişler. Hani onlarda sıkıntı yok ama dediğim gibi arka camın en dış kısmı ve arkadaki o şey dışarıdaki o mesela demirlikleri falan onlara hiç dokunmamışlar. Dış kısım sözleşmede yokmuş. O şekilde bir açıklama yapıyor bana beyefendi. Hani iç şeylerini falan güzel temizlemişler. E, buharlı temizlik yapıyorlar zaten. Hani dezenfekte olsun diyerekten okey, onda bir sıkıntı yok. Her yerini güzelce yapmışlar. Bir de toz, toprak pisliği olduğu için iyice bir e, tabii ki de yani iyice detaylı olarak temizlemeleri gerekiyor. Onlara bir şey demiyorum ama en azından o camı şöyle bir üstten de olsa bir silselerdi o zaman o kadar e, gözüme böyle kötü gözükmeyecekti. Ama şu anda hiç tamamlanmış gibi değil yani ev. Bilmiyorum, o kadar para veriyoruz. Nasıl öyle bir şey yapıp yarıda bırakacaklar? Hiçbir fikrim yok. Bizim bugün artık tadilatımız bittiği için buradaki serdikleri şeyleri de kaldırmışlar.
네.
Geldim. Hala camlar silinmemiş ama elinden geldiği kadar silmeye çalıştığını söyledi. Neyse ki bu sefer böyle bir şey, hani az önce de çok böyle saygısızca konuşmamıştı benimle ama bu sefer gerçekten böyle hani siz çok az önce şey yaptınız, üzüldünüz, ben o yüzden elimden geldiği kadar silmeye çalıştım Dedi. Salon camının iç ve dış kısmını her şeyini silmiş. Hani sinirlendim diyerekten. Ama dediğim gibi dedi buralara şey yapamadım, yapamıyoruz yani dedi. Olduğunuz gibi gerçekten burası her yer tozluydu. Her yeri yaptığımız için her yer tozluydu. En ufak yerlere kadar. Yani bunlar buharla bütün duvarları falan da sildiği için bayağı güzel bir şekilde siliyorlar. Şöyle genel olarak bir evi göstereyim. Burası küçük odamız. Burası böyle bir oda. Sonracığıma burası giriş. Girişi ben böyle bilerek ışıklı yaptırdım. Burayı da böyle şey yaptım. Şurası takılacak. Burası tuvaletimiz. Banyomuz. Burası da bu şekilde. Bu çalışan arkadaş burayı ısıtıyor. Bayağı bir güzel, bunu kullanılan, kullananların yorumları çok güzeldi bu. Ee, saç kurutma makinesi gibi kullananlar bile vardı böyle bunun altına geçip. Aa, bu bayağı bir sıcak olduğu için banyonun nemini falan hemen alıyor ve banyonun çabucak kurumasını sağlıyor. O yüzden biz bunu taktırdık. Holümüz. Hol böyle. Burası böyle kapanıp açılan e, orta kapı diye geçiyor bu. Ayakkabılıktan böyle tozlar içeriye girmesin. Ve soğuğu da kesiyor bayağı bir. Buraya geliyoruz. Burada normalde duvar yoktu aslında. Burası Alfa Room diye geçiyor. Ben bu duvarı uzattırdım. Bu kapıyı buraya taktırdık biz. Burayı da ayrıca giysi odası şeklinde yapacağız. Sürgülü kapı şeklinde yaptırdık. Yani dışarıya içeriye açılırken alandan daralma yapmasın diye. Burası diğer küçük odamız. Küçük odalarımızda böyle gömme dolaplarımız var. O yüzden şimdilik bunları kullanacağız. Bunlar yetmezse daha sonra o giysi odasına, yani şu karşıdaki odaya şey yaptıracağız. Gömme dolap. Burası da salon. Salonumuzun ışıkları. Şöyle göstereyim. Şu an hala temizlikleri bitmediği için buraya televizyon gelecek. Şu taraf buzdolabı yeri.
Şurayı fırın yeri olarak yaptırdım. Buraya fırın gelecek. Buralar normal dolap şeklinde. Burası da şey, e, pilav makinesi, Kore'de olmazsa olmazımız. Bunu böyle çekip açıp bu şekilde açık bir şekilde kullanmamız gerekiyor ki içinden buhar çıktığında yukarıyı etkilemesin diye. Burası kahve barımız. Burada kahve makinesi olacak. Ondan sonra burası da böyle her yere dolap yaptırdık. Bu tarafta yatak odamız. Yatak odası da bu şekilde. Şurada bir makyaj masasının olduğu bölüm var. Şu aynayı ben böyle ışıklı istedim. Işıklı yaptırdım. Ve şuraya da iki tane priz taktırdım. Yatak odasında bulunan giysi odamız. Burası küçük giysi odası. Kore'de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Raf şeklinde yaptırıyorlar. Ama biz burayı da öbür giysi odasını e, dolap yaptırırken burayı da tekrardan yenileteceğiz. Bu normalde eskiden olan şeyi, rafı kullandık biz. Bu alanda böyle küçük bir kaçış alanı aslında diye şey yapıyor. Yani buraya normalde bir şey koymak yasak. Boş bulundurmamız gerekiyormuş. Ki acil durumlarda acil çıkış noktası olarak kullanılıyormuş. Sonracığıma burası da bizim yatak odasındaki banyomuz. Burayı da aynı şekilde yaptırdık. Yani farklı olsun istemedik. Şunları falan ben takılmasını istedim. Ee, şuraya bir tane taktırdık. Bu şuraya hani lifleri falan asabilmemiz için ben istedim bu şekilde. Ayrıca bu arkadaşlar, ne sizce bu? Tuvalete <laughs> telefonsuz giremeyenler için buraya böyle telefonunuzu koyabiliyorsunuz ve bastığınızda hop çıkıveriyor. Bunu da taktırdık. Bir de şunu ben çok seviyorum. Banyonun fıskiyesi buraya yetmeyeceğinden dolayı buraya ekstra bir tane ondan yaptırdık. Sabahın köründe gün ağarmadan biz taşınma telaşı içerisinde. Bu arabanın bizim tüm eşyamızı alması imkansız. Şu an dolu zaten. Burada da bizim eşyalarımız vardı. Nasıl sığacağız?
야, 맞네. 그래도 좀 되네.
Kalan eşyalarımızı da hepsini yüklüyor sağ olsun. Sığdıracak gibi tekrardan indirip tekrardan yükledi adam vallahi. Helal olsun. Güneşimiz doğdu.
Geldik. Ev nasıl temizlik ve yeni e, ahşap kokusuyla dolu şu anda. Eşyalarımızı indirdik. Bizim bayağı bir eşya varmış. Yani abi bayağı iyi yükledi o küçük arabaya.
똑같이. 하나, 둘, 셋, 들어!
저기 이렇게 위에서 딱.
Hmm.
꺾여 있는 사진 보면 저거 닦고 좀 잘해야 될 것 같아.
Koltuğumuz gelmediği için yerlerde oturuyorum. Şimdiye kadar televizyon geldi. Havayı temizleyici arkadaş geldi. Dolapların takılmayan bir üç kapağı vardı. Onlar şu an takılıyor ama şu an bir problem var. Uyuşmuyor şeyleri, açıklık var. Sonracıma neyse bulaşık makinesi geldi, ocak geldi, e, su arıtıcı geldi. Bu gelen şey neden bir daha geldi? 이거 뭐예요?
이거 공기청정기.
어, 그거 왔는데? 왜 두 개 온 거지?
오셨어요?
오늘
중복이 중복 주문으로 돼 있나? 자, 확인 한번 해볼게요.
네.
자, 하나, 둘.
Bundan aldım, bunu denemek için. Banyodaki gidere takılıyor böyle saçlar banyonun içine girmesin diye. Deneyeceğim bakalım nasıl bir şey. Yapıştırıyorsun, öyle kayma da yapmıyormuş. Zaten belli de olmuyor böyle koyduğun zaman üstüne. Sadece küçük küçük delikleri olduğu için saçlar içeri kaçmamış oluyor. En azından üstten alıp toplayabiliriz. Böyle bir şey işte. Ayakta durmaktan çok yoruldum. Tabanlarım ağrıdı. Masamızda kurulmuşken masada bu işleme devam etmek lazım dedik.
Çok şükür bitti ama biz de bittik. Sabahın beşinden beri ayaktayız. Yani anca bu kadar toparlayabildik. Daha küçük odada bir sürü eşyamız var. Şöyle bitmiş halini size de göstermek istedim. Ee, daha birçok eksiğimiz var. Mesela perdelerimiz gelmedi. Ben pijamalarlayım. Sanıp paklandım pijamalarla artık rahat rahat dedim yani. Çok ayaklarım ağrıdı gerçekten. Bir de halı olmadığı için burası e, yerde sert bir zemin. Fayans değil ama fayansa benzer yapılmış e, normal ahşaptan da daha sert bir zemin olduğu için ayak tabanlarımız ağrıdı. Terliğimiz de yoktu. Yarın sabah anca gelecek terliğimiz. Bu şekilde salonumuz böyle. Şunu koltuğu aldığımız yerden hediye olarak vermişlerdi. Biz seçmedik. Şimdilik böyle köşeye koyuverdim bu arkadaşı. Ondan sonracığıma ay sessiz sakin. Perdelerimiz bir an önce gelmesi lazım. Çünkü Allah'tan karşı tarafta kimse yok. Böyle mini bir fırınım var. Ondan sonra şurada buzdolabı. Sonra bu tarafta çamaşır makinesi ve attım çamaşırlar yıkanıyor şu anda. Çarşaflar falan yeni aldıklarımız. Sonra şöyle geldik mi yatak odamızı göstereyim. Ee, seçtiğimiz yatak geldi. Çarşaflarımızı daha <laughs> henüz seremedim. Yıkanıp bitince anca o zaman. Şurası benim makyaj masam. Orası dağınık şu anda. Elime bulduğumu geçirdiğimi attım. Ben de dağınığım. Hemen şu Stailer'ı denedik. Ee, bunu ayna yerine böyle kullanabilmek için bu şekilde aynalı aldık. Bu ne yapıyor demiştik? Böyle buraya asıyorsunuz işte montlarınızı ya da giysilerinizi, böyle ta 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 yapıyor, sallaya sallaya tozunu falan attırıyor. İşte üzerinde bir e, koku varsa o kokuyu alıyor. Sterilize ediyor kıyafetlerinizi. Şu kısma şey yapıyorsunuz. E, şöyle açıyoruz burayı. Pantolon. Bunu böyle kaldırıyoruz. Kumaş pantolonlarımızı buraya koyuyormuşuz. Buraya böyle kumaş pantolonu asıp buradan iz, yani çizgi yapmasını sağlıyormuş. Bu şekilde yapıp bunu katladığımızda e, iz yapıyormuş, çizgi yapıyormuş. Şurada e, nasıl kullanıldığı anlatıyor. Daha hiç kullanmadığım için ben de bilmiyorum. Burada e, steam yapan şeysi var. Ay bu basmalıydı değil mi? E, ütüsü var. Şu hazneye şuraya su dolduruyorsunuz. E, bu steam yaparak, yani buharla temizleyici olduğu için bu suyu mutlaka olması gerekiyor. Buraya da e, pis olan suyu da burada biriktiriyormuş. Onu dökmemiz gerekiyormuş. En berbat olan odaya geçiyoruz. Da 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 dan. Bakmayın evin öyle temiz gözüktüğüne. <laughs> Burası şu an o kadar karışık ki gerekli olan şeyleri sadece çıkarttım. Gereksiz olanlar şu an için, bugün için hepsi burada. Burayı hemen kapatayım.
O zamansa bugünlük buraya kadar yapalım. Ben biraz uzanıp dinlenmek istiyorum. Daha çamaşırlar var. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sonunda salonumuzun tülleri geldi. Tüysüz yaşamaktan artık kurtulduk. Yatak odası siyah olduğu için bizim yatağımız. O yüzden biz buraya perdemizi de siyah, yani koyu renk yaptırdık. Mutfak ve diğer odalarda böyle küçük camlarda jaluzi perde şeklinde yaptırdık. Böyle sade olsun istedik. O yüzden bütün diğer odalarımız, küçük odalarımız ve mutfak hepsi jaluzi. Salon ve yatak odası normal perde şeklinde olacak.